Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere html ve css kullanarak nasıl pop-up yapabileceğinizi göstereceğim. Ben genel bir dosya oluşturdum. Css dosyamızı dahil ettim. Genel bir sıfırlama yaptım. Body kısmında her şeyi ortaya aldım. Ve isterseniz başlayalım. Bir pop-up kutusu yapacağız. Fakat ondan önce onu açmak için bir buton oluşturalım. Ben box diye bir div oluşturuyorum. Ardından bir A oluşturalım link ile. Class'ına, pardon, class verelim bir buton diye bir class verdim. Ardından pop-up 1 diye bir href verdim. Ardından open pop-up diyelim. Daha sonra tekrar alta geliyorum ve bir div daha oluşturuyorum. Bu sefer ID olarak pop-up 1 ve class'ına overlay diyelim. Ardından tekrar bir div oluşturup bu sefer de pop-up diyoruz. Şöyle h2 ile bir title oluşturalım. Title diyelim. Ardından bir A oluşturalım. Bu da kapatma butonumuz olacak. O yüzden close diyorum. Ve pardon, href yerine değil, bir class oluşturacağız ve buna da close diyeceğiz. Ardından şu şekilde times ve böyle olacak. Ardından bir content alanı oluşturalım. Bir div oluşturarak tekrardan div oluşturuyorum ve burası pop-up yazısının içeriği ve buraya bir metin eklenecek dersek güzel olur. BR ile bir alt satıra geçirsin. Ve aslında html kısmı bitti. Şimdi ise sizlerle css kısmına geçelim. Css kısmında zaten biraz uzun bir kod yazacağız HTML'e göre. Şimdi ilk önce box'ı ayarlayalım. Fakat ondan önce bir nasıl bir şey ortaya çıkmış onu bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi şu anda bu şekilde bir şey var. Burada bir kapatma butonu, burada bir pop-up açma butonumuz olacak. Ben şunu tekrar şu şekilde sileyim. Şimdi css kısmında ilk önce kutu yani box kısmını kodlayalım. Width'imiz 40 yüzde olacak. Yüzde yazamadım. 40 yüzde olacak. Margin'imiz tabi margin yazabilirsem iyi olacak. Margin'imiz margin 0'a auto olacak. Ardından background, şöyle background diyeceğiz. RGBA ile bir renk vereceğiz. 255 255 255'in 0.2'si diyeceğiz. Ve bu şekilde olacak.
Ardından padding'imiz 35 piksel olacak ve border'ımız 2 piksel solid olsun. Ardından FFF verdim ve border radius'umuz ise 20 piksel bölü 50 piksel diyeceğiz. Ardından background clip diyeceğiz ve padding box diyelim. Ardından text align center olacak. Box kısmı bitti. Şimdi ise butonu ayarlayalım. Buton dedik. Font size'ımız 1em olacak. Ardından padding'imiz 10 piksel ve color'ımız beyaz olacak. FFF. Ardından border 2 piksel solid ve 06 D pardon 85 F rengini verdim. Şöyle yeşil bir renk olacak. Border radius'umuz 20 piksele tekrardan bölü 50 piksel diyeceğiz. Ardından text decoration none olacak ve cursor pointer ile üzerine geldiğinde mouse imleci değişsin diyelim. Transition vereceğiz. Tabi yazabilirsem. Transition all 0.3 ease out. Ease out olacak. Hemen bir kontrol edelim. Aslında şu arka plan rengini ben background color ile şöyle 333 dersek daha hoş görünen bir renk olur. Gördüğünüz gibi şu anda bu şekilde oldu. Ardından bir buton hover'ımız olacak. Tekrardan şöyle buton dedik ve buna da hover diyeceğiz. Ardından bir background vereceğiz. Background color olarak da böyle yaparsak gördüğünüz gibi bu şekilde olur. Nerede bu arada bir yerde hata mı yaptım diye ben bir kontrol etmek istiyorum. Ha pardon, şurada bu arada hatamız varmış. Tekrardan bir bakalım. 0.3 ez olması gerekiyordu. Şunu tekrar bir yazalım. Ben yanlış mı yazdım acaba? Transition all 0.3 s 3s ease out. Ya o zaman direkt şöyle yapabiliriz. Transition 300 ms all diyelim. Evet, çalışmıyor şu anda çünkü büyük ihtimalle şundan kaynaklanan bir hata var. Zaten şu an transition fazla önemli değil diyeceğim. Zaten burada bir hatamız varmış baştan. O zaman tekrar şurayı bir deneyelim. All 0.3s Ease out diyelim. Gördüğünüz gibi şimdi daha güzel oldu. Çalıştı zaten. Ardından hemen az önce ne vermiştik class olarak, hemen bir bakayım. Ha, overlay vermiştik. Tekrardan nokta overlay diyorum ve position'ımız ilk önce bir fixed olacak. Ardından top'tan 0, pardon. Şöyle yapacağız. Top'tan 0, aşağıdan yani bottom'dan 0, left'ten 0 ve right'tan 0 olacak şekilde ayarladım. Bir background vereceğiz. Background RGB A ile verelim. Şunları siliyorum ve 0 0 0 0.7 dedim ve şu şekilde bir siyah renk oldu. Ardından bu arada fazla mı verdim? Ha, tamam. Ardından transition opacity bir an ne yazacağımı unuttum. 500 ms diyelim. Ardından visible hidden dersek gizlenecektir. Ve ne yapacaktık? Opacity'yi de şu şekilde 0 yapıyorum. Şöyle aşağı alalım. Ardından overlay target diyeceğiz. Target. Şöyle yapalım. Ardından visible visible olacak ve opacity'si de 1 olacak. Ardından nokta pop-up kısmına gelebiliriz artık. Margin'den margin 70 piksel auto olacak. Padding'imiz 20 piksel olacak. Background'umuz beyaz olacak. Ve border radius ise 5 piksel olacak. Width 30 yüzde. Ardından position relative ve transition all 5s ease in out. Evet. Gördüğünüz gibi burayı da ayarladık. Ardından ne yapacaktık? Hemen bir tekrar unuttuğum için bakalım. Ha, pop-up'ın içindeki H2 kısmını ayarlayalım. Pop-up dedim. H2 dedim. Hemen kodları yazalım. Margin top'tan 0 olsun. Color'ı 333 yerine buna tekrardan aslında biz 333 diyelim mi? Zaten font family vermiştim ben üstte. Siz aşağı isterseniz burada farklı bir font kullanabilirsiniz. Ardından pop-up nokta close'a gelelim.
Ve şimdi ise position'ımız absolute olacak. Top'tan, ay, mouse'um fırladı. Top'tan 20 piksel olacak. Right'tan 30 piksel. Evet, şu right her zaman böyle oluyor. Right'tan 30 piksel olacak. Ardından transition yine 3, pardon, all 200 ms olacak. Font size ise 30 piksel. Ardından ne yapacaktık? Font weight bold olacak ve text decoration none olacak. Ve renk olarak da 333 vereceğiz. Bir kontrol edelim çalışacak mı diye. Gördüğünüz gibi aslında çalışıyor. Fakat şimdi ise birkaç düzenleme daha yapacağız. Hemen yapalım. Popup nokta close hover'ı üstüne gelindiği zaman color'ı şu şekilde yeşil olacak. Ardından pop up nokta content max width, pardon, width diyorum, height olacak. Max height 30 yüzde, yüzde yazabilirsem ve overflow auto olacak. Ardından ne yapacaktık? Aklıma gelmiyor şu an. Ha, bir de media. Media ile şey oluşturacağız. Media screen, screen and max width yazamıyorum. Width 700 piksel ve aşağı, evet, açtık onları. Şimdi box width 70 yüzde ve pop-up ise width 70 yüzde ve burası da bitti. Gördüğünüz gibi animasyonlu bir şekilde bir pop-up yaptık. Burası bir başlık, burası bir pop-up yazı metin içeriği. Aslında CSS ile pop-up yapmak bu kadar basit ve kısa. Gördüğünüz gibi hatta şu şekilde isterseniz bir telefon boyutunda deneyelim sizlerle. Şöyle mesela iPhone 12 diyelim. Gördüğünüz gibi aslında telefon boyutları içinde düzenlenmiş bir şekilde yapmış olduk. Telefonlar içinde gayet güzel duruyor, hoş duruyor. Yani telefonlar içinde kullanılabilir.
Bu şekilde. Şöyle hatta gördüğünüz gibi hala çalışıyor. Hatta bazen hata olabiliyor fakat hala bu şekilde siz bunları daha sonra medya kısmından, yani bu kısımdan, screen kısmından ayarlayabiliyorsunuz. Mesela 700 pikselin altına düşürürsek büyük ihtimalle hata vermeyecektir. Yani gördüğünüz gibi hata vermedi. Yani daha güzel çalışıyor. Bu şekilde bir pop-up yapmış olduk. Fakat şu an bir hata verdi. Yani güzel. Aslında kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde yapmış olduk. Evet, bu videolukta bu kadar olsun. Başka videolarda, başka içeriklerde görüşmek üzere. Aşağıdan kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. Eğer bana destek vermek istiyorsanız da yorum yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.